Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görüntüsünü hem lezzetini çok beğeneceğiniz muhteşem bir pasta tarifiyle geldim. Hemen kremamızı hazırlamakla işimize başlayalım. Öncelikle 2 su bardağı, yani ortalama 400 mililitre kadar sütü uygun bir tencereye alarak üzerine 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, tercihen mısır nişastası olursa çok daha güzel bir kıvam elde edersiniz. 2 tepeleme yemek kaşığı kadar un ve 1 adet de yumurta sarısı ilavesi yapalım. Ardından pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıp ocağımızı orta ateşte açalım. Kaynamaya başladığında ocağımızı kısık ayara getirelim ve tamamen güzel bir kıvam alıncaya kadar pişirelim. Pişmeye, yani kıvam almaya başladığında hala birkaç dakika daha pişirelim ki daha sonrasında kremamızdan un tadı ve kokusu gelmesin. Ardından ocağımızı kapatalım ve üzerine bir dolu yemek kaşığı kadar tuzsuz tereyağı veya margarin ve bir pakette toz vanilin ilavesi yapıp tereyağı eriyinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Ve kremamız artık hazır olmuştur. Bu şekilde tenceremizin içerisinde kesinlikle bırakmıyoruz. Dibi tutabilir aksi takdirde. Hemen farklı bir kasenin içerisine alalım ve mümkünse mutlaka kremanızı bir gece öncesinden yapın. Eğer mümkün değilse de en az 2-3 saat öncesinden pişmekte olan kremanız, yani bu aşaması mutlaka hazır olmuş olsun ki tamamen soğuyup güzel bir kıvam alsın. Ve kremamızı kasemizin içerisine aldıktan sonra kendisine temas edecek şekilde üzerini bir poşet veya streçle güzelce kapatalım ki soğuma aşamasında üzeri kabuk bağlamasın. Ardından oda ısısına gelinceye kadar dinlendirip buzdolabında en az 1-2 saat kadar tamamen soğutalım. Kremamız soğurken biz ise geçelim pandispanyamızı hazırlamaya. Pandispanyamız için 5 adet yumurtanın sarısını beyazından ayıralım. Sarısını farklı bir kaseye, beyazını ise farklı bir kaseye alalım. Ve yumurtalarımız mutlaka oda ısısında bekletilmiş olsun. Ardından yumurta sarılarımızı mikserin orta devriyle çırpmaya başlayalım. Bir taraftan çırpmaya devam ederken diğer taraftan azar azar toz şeker ekleyelim. Bir çay bardağı toz şekerin yarısını bu aşamada kullanalım.
Ortalama 5-6 dakika kadar çırptıktan sonra istediğimiz kıvamı almıştır. Gördüğünüz gibi krem şanti kıvamını aldı. Kesinlikle akma ve dökülme söz konusu değildir. Şimdi artık bu aşamayı tamamladık. Geçelim ikinci aşamaya. Bu aşamada ayırmış olduğumuz yumurta sarılarının üzerine bir çimdik tuz ve bir paket toz vanilin ilavesi yaparak çırpmaya başlayalım. Geriye kalan <laughs> toz şekeri de bu aşamada ekledim. Unutmuşum, pardon. Yumurta sarılarımızın rengi açılıncaya kadar çırpmaya devam ettikten sonra üzerine 3'te 1 çay bardağı kadar sıvı yağ ve 3'te 1 çay bardağı kadar da süt ilavesi yapıp çırpmaya devam edelim. Benim kullandığım yumurtalar köy yumurtası olduğu için rengi çok açılmadı. Ama sizler normal market yumurtası kullanacaksanız rengi çok daha açık olabilir. Aklınızda bulunsun. Ve ikinci aşamada yumurta sarılarımızda hafif kremamsı bir kıvam alıncaya kadar çırptık. Şimdi üçüncü aşamada hazırlamış olduğumuz her iki karışımı birbiriyle güzelce karıştıralım. Bu aşamada azar azar yumurta sarılı karışımdan yumurta beyazlı olan karışıma ekleyerek bir spatula ile veya kaşıkla saat istikameti yönünde sürekli karıştıralım. Her iki karışım homojenize bir kıvam aldıktan sonra şimdi geçelim dördüncü aşamamıza. Bu aşamada katı maddelerimizi yani unumuzu ve kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. Öncelikle bir paket kabartma tozu, ardından da bir su bardağı un ekledim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Gördüğünüz gibi yine unu azar azar <laughs> eliyorum. Diğer taraftan ise karıştırmaya devam ediyorum. Birazcık zahmetli gibi görünebilir. Aslında hiç zahmetli değil, sadece sabır isteyen bir pandispanya tarifi ama kesinlikle yapmaya, denemeye değer. Çünkü muhteşem bir kıvam ve lezzet elde edeceğinizden hiç şüpheniz olmasın. Ve hamurumuz istediğimiz kıvamı aldı. Gördüğünüz gibi kabarıklığını söndürmeden güzelce hazırladık. Şimdi hemen yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsimizin içerisine alalım.
Ardından spatula ile üzerini güzelce düzleştirelim. Kendi dağılmayacağından özellikle spatula ile düzleştirelim. Çünkü kabarık bir hamur olduğu için yaymamız gerekli. Bu arada fırın tepsim ne çok büyük ne de çok küçük bir tepsi değil. Klasik fırın boyutunda, midi fırın boyutunda bir ölçüde. Şimdi hemen 170 derece fırında pişmeye gönderdim. Pardon, 165 derece fırında 10-12 dakika kadar pişmeye gönderiyorum. Kontrollü davranmanızı özellikle tavsiye ederim. Bu arada kremamız artık tamamen soğumuş. Buzdolabından çıkardım ve üzerine bir paket kadar krem şanti, yani toz krem şanti ilavesi yapıp ardından karıştırıyorum. Yeterince karıştırdıktan sonra mikserle kıvam alıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Bu aşamada ne kadar güzel çırparsanız kremanızın kıvamı da o kadar güzel olacaktır. Ve kremamız artık hazır oldu. En az yarım saat kadar da bu şekilde buzlukta veya buzdolabının alt kısmında dinlendirebilirsiniz. Hemen peşinden geçelim orta katımıza, yani narlı olan sosumuzu hazırlamaya. Bunun için bir adet narı güzelce ayıklayıp ardından blenderdan geçiriyorum. Dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Hatta hazır meyve suyu da tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve robottan geçirdiğim narı güzelce süzüyorum. Ardından tekrardan bir bardağın içerisine alıp ölçtüm. Toplamda bir su bardağı kadar geldi. Eğer bir su bardağı kadar gelmezse üzerine birazcık su ekleyebilirsiniz. Ve tenceremize, yani sosluğumuzu aldıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı kadar toz şeker ve 2 dolu yemek kaşığı kadar da mısır nişastası ilavesi yapalım. Ve pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştırıp orta ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Karışımımız tamamen homojenize bir kıvam aldıktan sonra ocağımızı orta ateşe getirelim ve kıvam alana kadar pişirmeye devam edelim. Kıvam aldıktan sonra da 1-2 dakika kadar pişirelim ki nişastanın kokusu ve tadı gelmesin. Ardından bu şekilde hazır olan peltemizi bir kenara alalım ve hızlıca hemen pandispanyamızı hazırlayalım. Pandispanyayı 165 derece fırında 10-12 dakika kadar pişirebilirsiniz. Ardından gördüğünüz gibi fırından çıkardım. Kenarlarını kestim ve hemen bir bezin üzerine alıyorum. Ve hızlıca sarıyorum ki hemen şeklini alsın. Daha sonrasında kırılma, çatlama gibi bir şey söz konusu olmasın. Ve birazcık ılıyıncaya kadar bu şekilde dinlendireceğim. Ortalama 4-5 dakika kadar dinlendirdikten sonra açıp diğer işlemlerinizi uygulayabilirsiniz.
Öncelikle ikiye kestim. Dikey bir pasta yapmak istediğim için sizler daha yüksekliği daha az olsun ama daha geniş bir pasta olsun derseniz 2'ye değil 3'e de kesebilirsiniz ve kenarındaki fazlalıkları aldım ki daha sonrasında görüntüsü çok daha güzel olsun. Altındaki yağlı fırın kağıdımız da bize daha sonrasında gerekeceği için onu da bir makas yardımıyla kesip aldım. İkiye kestim yani üzerlerinde kalması için ve hemen peltemizi sıcak haliyle üzerine gezdiriyorum ve her tarafını güzelce düzleştiriyorum. Pelte çok hızlı soğuduğu için sıcak sıcak kullanabilirsiniz. Şimdi üçüncü aşamamız, yani peltemizi üzerine sürdük, pandispanyamızı hazırladık ve üzerine kremamızı gezdirelim. Kremayı üzerine direkt ekleyip o şekilde yapmak istemedim. Önce bir sıkma torbasına alıp daha sonra üzerine sıktım ki daha sonrasında yani üzerine direkt krema eklerken altındaki katmanla karışabilirdi sıcak olduğu için. O yüzden bu şekilde yaptım. Sizler de dilerseniz, garanti olmasını isterseniz böyle hazırlayabilirsiniz. Bu arada bu kremayı tüm pasta tariflerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tam kıvamında ve çok çok lezzetli bir tarif, mutlaka deneyin derim. Ve bir spatula ile üzerini güzelce düzleştirelim ki daha sonrasında pastamızı sararken görüntüsü çok daha güzel olsun. Ardından rulo pastamızı artık sarabiliriz. Bu aşamada altındaki yağlı fırın kağıdından destek alarak pastamızı yavaşça saralım. Bir tarafını sarıp hazırladıktan sonra diğer tarafının baş kısmına getirerek sarmaya devam edelim. Çok fazla sıkmayalım ki arasındaki krema taşmasın. Ve dikey rulo pastamız artık servise hazırdır. Çok uzun zamandır yapmayı hayal ettiğim bir pastaydı. Üzerini farklı şekilde süslemek istiyordum ama yapmadım. Çünkü <laughs> görüntüsünü çok çok beğendim ve eminim sizler de beğenmişsinizdir. İsmini de Prenses Pasta koydum. Gerçekten prenseslere layık bir görüntüsü ve de lezzeti oldu. Dilediğiniz zaman deneyebilirsiniz. İlla ki böyle bir şekil vermek zorunda değilsiniz. Hem kremayı hem pastayı hem de pelteyi farklı farklı tariflerde az önce de söylediğim gibi kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Pastamızı hemen keserek şöyle bir dilimini de sizlere gösteriyorum. Ben çok çok beğenerek yaptım. Çok severek de sizlere sunuyorum. Eğer sizler de beğendiyseniz beğeni bırakabilir, yorum yazabilir, aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak paylaşabilirsiniz.
Ve eğer bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olmak isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterlidir. Görüntüsünü gösterebiliyorum evet, ama lezzetini sizlere hissettiremiyorum. Keşke hepinize birer dilim ikram ederek sizlere sunabilseydim. Gerçekten çok çok beğendim. Umarım sizler de dener ve de beğenirsiniz. Sizlerle birlikte bir videolu tarifimin daha sonuna geldik. Yepyeni tariflerde tekrardan buluşmak dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.